Klinik psikoloji, insanın karanlık ve karmaşık yönlerini anlamaya çalışan bir bilimdir. Amaç sadece hastalığı tanımlamak değil, düşünce, duygu ve davranış arasındaki görünmez bağları çözmektir. Her birey bir dünya gibidir... Klinik psikoloji, o dünyanın haritasını çizer. Temel kavramlar ve ilkeler bu haritanın pusulasıdır. Bir klinik psikolog, gözlem, görüşme ve testlerle zihnin derinliklerine inmeye çalışır. Bu süreç klinik değerlendirme ve testler adını taşır. Ama bazen sessizlikler kelimelerden çok daha fazlasını söyler. İyileşme yolları farklı ekollerde şekillenir. Psikoterapi yaklaşımları arasında psikodinamik ekol geçmişin izini sürer. Davranışçı yaklaşım öğrenilmiş kalıpları değiştirir. Bilişsel terapi düşünceleri dönüştürürken hümanistik yaklaşım insanın içsel gücüne inanır. Terapi sürecinde terapötik kavramlar ve teknikler belirleyicidir. Empati, güven ve terapötik ittifak değişimin anahtarıdır. Aktarım, direnç, farkındalık terapinin sessiz aktörleridir. Zihnin dengesi bozulduğunda duygu durum bozuklukları ortaya çıkar. Depresyon umutsuzluğun ağır sisidir. Mani ise kontrolsüz bir fırtına. Kaygı yükseldiğinde anksiyete, O K B ve ilişkili bozukluklar devreye girer. Obsesyon ve kompulsiyon korkuyu kontrol etme çabasıdır. Ama sonunda insanı kontrol ederler. Bazı izler geçmişten gelir, travma ve stresle ilişkili bozukluklar gibi. Bir ses, bir koku, bir anı beynin tehlike sinyalini yeniden tetikler. Gerçeklik bulanıklaştığında şizofreni spektrumu ve psikotik bozukluklar sahneye çıkar. Sesler duyulur, imgeler canlanır, kişi kendi düşüncelerine yabancılaşır. Zihnin bedenle savaştığı bir alan da vardır: yeme bozuklukları. Kontrol, beden algısı ve kimlik birbirine karışır. Görünmez bir iç savaş yaşanır. Ve kişiliğin sınırları sertleştiğinde kişilik bozuklukları belirir. Kimi aşırı duvarlar örer, kimi sınır tanımaz. Ama hepsi "ben kimim" sorusuna verilen farklı bir cevaptır. Bu anlatılanlar sadece yüzey. Obsidian Graph View'de her kavram bir bağlantıdır. Derine indikçe insanı değil, insanlığı keşfedersin.